Merhaba arkadaşlar, Borsanalizm kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte EUPWR Enerji hissesinin teknik analizini detaylı bir şekilde ele alacağız. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Videoları izlerken beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Çünkü videoların izlenme oranları ve geri dönüşleri benim hangi hisselere daha fazla odaklanacağım belirlenmesine kritik bir rol oynuyor. Her geri dönüş benim için çok değerlidir. Şimdi hissemize baktığımızda hissemize bakın bir tane kalın bir çizgi, bir de ince. Bu majör düşen trend, bu da minör düşen trend. Artık minörlük bir işimiz kalmadı, bunu buradan siliyorum. Şimdi majör düşen trendimiz var. Şimdi bu orta ve e, uzun vadede çizmiş olduğum bir süreçti. Bakın ne yapmışız? Ta sekiz Şubat iki bin yirmi dört, neredeyse bir yılı aşkındır. Buradaki orta vadede teknik analizim buradaki trend çizgisine göre hareket ediyor ki yirmi altı T L'lerde benim için bir ne bölgesiymiş? Dip bölgesi olarak nitelendirebilirim ki kuvvetli de bir, e, destek bölgesi. Bakın tepkiler gelmiş. Her sene değerine tepkiler gelmiş. Ardından otuz yedi T L'ler ve otuz T L'lerde bir, e, duraksama ve tepki sürecine girmiş. Bakın bu süreçleri görüyoruz. Şimdi buradan sonra hisse yorumlayacağız. Bir de kesik kesik çizgiler, onlardan bahsedeyim. Bunlar da benim Fibonacci ile çizmiş olduğum destek ve direnç çizgileridir. Hissemiz, şuraya elime kalem alıyorum. Bakın ne olarak çalışmış? Direnç, direnç ve son bir haftadır da test ediyor ve yine direnç olarak çalışıyor hissemiz. Şimdi eğer ki hisse bundan sonraki, yani pazartesi günü itibaren bizim düşen trend çizgimiz hangi şeyden geçiyormuş? Bakalım on yedi Mart iki bin yirmi beş otuz yedi nokta doksan T L üzerinde iki üç günlük kapanışlar yaparsa benim için burada bir kırk T L geliyor. Bu kırk T L artık, e, kuvvetli bir, şurada bakıyoruz ki ne yapmış burada, bir destek değil direnç olarak çalıştığını görüyoruz. iki üç günlük kapanış sonrasında artık benim buradaki düşen trendle bir işim kalmayacak ve bundan sonraki süreçte ben ne yorumlayacağım? Benim için düşen trendin son bulduğu ve bundan sonraki süreçte bir süre daha yatayda hareket ettikten sonra kademeli olarak eğer ki kırk T L üzerinde de iki üç günlük kapanış yaparsa hacimli bir şekilde benim için ilk hedef bölgem neresidir? altmış üç T L'lerdir. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.